Merhaba, bugün sizlerle bir sürü zombiyle savaşacağım ve bir sürü gerçekten zombi koyacağım. Ondan sonra da onlarla savaşacağım. Sadece iki tane kardan adam koyacağım. Onlar benim askerim olacak ve o askerlerimle bütün zombileri öldürmeye çalışacağım. Sadece taht deri zırhım olacak. O yüzden de bir de taş kılıcım olacak. O yüzden daha avantajlı bir şey yapacağım. Yapmam gerekiyor. Ben de sadece kapı olacak. Ve arayayım. altmış dört tane şey. Bunlardan da tane için altmış iki tane yapacağım. Tam, tam iki tane aldım ve bedrock'ta yapacağız. Adama zombi doğması için buradan çıkacağım. Savaş bütün kazmam da olacak. Ama kazmam el şeyden olacak, netherite'dan. Ve ve arkadaşlar sadece iki tane altmış dört tane de yiyeceğim olacak.
O yüzden ama bir şey yapacağım. Arkadan düşür, dışarı gideceğim. O kadar bir şey yapmayacağım. Akşam bile olsa dövüşmek zorundayım. Hiç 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 ölmemem gerekiyor. Ölürsek zombiler kazanmış olacak. Bayağı bir tur oynayacağız. Ama şimdiden üç dakika oldu. İçinden hızlı olmalıyım. Son altı ve son ve son iki ve bitti. Ve karda adamlarını da burada olacak. İki. Hiç sıkıntı olmayacak. Ve kendim de koyacağım. Ve bu arada Roblox mantığını koyabiliriz. Şimdi arıyorum. Ve tekrardan geldim. Hayatta kalmaya geçtim. Ve hala zombiler doğmadı. Anlamıyorum. Arkadaşlar bu tur bana gidecek. Onlara şuraya boyut arıyorum ve hayatta kalmaya
Şu an kaçta kişi Yasin
.
Bakın yaşamıyorum. İkinci geçiyorum. Zümrüt'ü. Şurada yiyeceğim. Ve